Recep Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey.
Bu ikinci kez buraya gelişin.
Aynen.
4 yıl önce bir kez daha aynı sebeple ama farklı yerden birinci bel omuru kırığı nedeniyle gelmiştin.
Aynen. Doğru.
Yine aynı işlemi yapmıştık.
Evet.
O zaman tek fark genel anesteziyle yapmıştık. Bugün lokal anesteziyle, yani sadece giriş olan bölgeyi uyuşturarak yapacağız. Üçüncü bel omurunda bu sefer kırık.
Aynen.
1-2 ay önceydi galiba, değil mi yaklaşık?
1,5 oldu.
1,5 ay önce bir ağaçtan düşme sonrası oluşan bir kırık.
Küçük ağaç.
Evet, yani yok çok yüksek değildi ama kırık oluşmuş durumda.
Ciddi.
Aynen öyle ve şimdi vertebroplastiği lokal anesteziyle inşallah yapacağız.
Evet.
Biraz aşağı doğru in
Ayak tarafına.
ve biraz da aşağıya, popoya doğru git.
Gel gel. Yok, doğru gidiyoruz.
Evet, evet.
Kaydımızı görüyoruz.
Şimdi yan açı. Yok, yukarısı şey, vertebroplasti yukarı alacağız. Ön grafik kontrolünde bu şekilde bir görüntü görmemiz gerekiyor. Şu anda ideal yerdeyiz. Şimdi yan görüntüye de bakacağız. Açımızı ona göre ayarlayıp bu guide'ımızı biraz daha derinleştireceğiz. Şimdi skopide yan olarak görüyoruz omuru. Bu bizim hedeflediğimiz üçüncü omur, kırılmış olan, yeni kırılmış olan omur. Bakın guide'ımız tam istediğimiz gibi omur cisminin içerisine yerleştirdik. Bu da eski birinci bel omuru. 4 yıl önce yine vertebroplasti yaptığımız eski kırık. Bu şekilde gözüküyor vertebroplasti. Koyu renkte verilen madde. Gayet güzel. 4 yıldır sapasağlam bu duruyor. Şimdi inşallah bunu da sağlamlayacağız. Bu ince bir kontrol çubuğuyla kemikli olup olmadığımızdan emin oluyoruz. Kemiğin süngersi dokusunu hissediyoruz. Evet, doğru yerdeyiz. İstersen bir kontrol gayet güzel. Doğru yerdeyiz. Şimdi maddenin dolmasını biraz, en azından kulak memesi kıvamına gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra sıkmaya başlayacağız. Yavaş yavaş tabii görüntü çekerek sıkıyoruz. Kontrol ede ede. Verdiğimiz maddenin nerelere gittiğini görmemiz gerekiyor. Çok yavaş yapılması gereken bir işlem. Görüntüye baka baka güvenli bir şekilde vermemiz gerekiyor.
Hafif donmasını bekliyoruz. Çok hafif. Evet, şimdi olmaya başlamış. Evet, bence olabilir. Olabilir.
Bas abi. Alttan daha vermeye oldu hocam. Bas abi. Daha vermeyeceğim. Bekleyeceğim hocam. Bekleyin hocam. Bekleyin hocam.
Bir çek bakayım. Biraz hafif şey donması. Kemik tozunu uygun bir sıvıyla, karıştırıcı sıvısıyla karıştırdıktan sonra bu macun kıvamına gelmesini bekledik. Şimdi o kıvama geldi. Yavaş yavaş veriyoruz bu guide'da ve ekrandan da görerek yavaş ilerletiyoruz. Bakın dağılıyor. Bir daha. Evet. Bir daha Murat. Evet.
Bekleyin hocam.
Bir daha. Arka sağlam kalmış ama orta ve ön
Az daha verin hocam.
dağılmış.
Çek Murat abi.
Çek bakalım Murat.
Abi sen sık sık çek. Sen çekebilirsin abi. Tamam. Yavaş.
Murat çek.
Abi orayı kontrol etmesi lazım.
Murat çek.
Tamam. Ben abi verdi. Çok güzel.
Murat çek. Evet.
Şunu alayım hocam. Bitti.
Tamam. Şimdi yavaşça çıkalım. Çek bir daha. İşlemi tamamladık.
Evet.
Artık son kez yan film aldık. Bizim yeni çimentoyu koyduğumuz yer, gönderdiğimiz yer burası. 3. omur. Bu eski olan. Gayet iyi. İstediğimiz gibi aralıkları doldurdu. Çok ciddi bir taşma vesaire de olmadı. Gayet güzel görünüyor. Evet.
Harika.
Bizim doldurduğumuz yer tam istediğimiz gibi yayılmış.
Evet.
Soldan sağa doğru uzanıyor. Kırık aralıklarını doldurmuş. Zaten bu 5-10 dakika içinde sertleşiyor. Taş gibi, kemik gibi oluyor orası. Ondan sonra bir daha ezilip daha da kırığın ilerlemesini engellemiş oluyoruz.
Burada.
Gayet güzel. Evet, ayaklarını gayet güzel. Oynat aşağı yukarı Recep Bey. Tamamdır, geçmiş olsun. Recep Bey geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey.
Vallahi çok iyi geçti ameliyatın. Sen de çok uyumluydun.
Ah, sağ ol.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Ya ben hiç uyumadım aslında.
Çok geçmiş olsun. Ayakları falan gayet güzel oynatıyorsun.
Güzel oldu. Evet.
Ağrı acı duyurdun mu hiç ameliyat sırasında?
Kaybediyor. Yani duydum tabii de sadece şey değil.
Çok hafif bir şey duyulur o şey giriş sırasında ama çok ciddi boyutta bir şey değildir.
Öyle şey değil yani. Aa, büyük ağ bir olay değil.
Ha, çok iyi, çok iyi. Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ ol.
Şimdi birazdan çevireceğiz seni, yatağına alacağız.
Oh, süper.
Hadi geçmiş olsun.